Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim kalpli kurabiye. Burada 125 gram odasında yağım var. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya. Karıştırmaya başlayalım. Unumuzu ilave edelim. Kontrollü olun. Toparlanana kadar spatula karıştırıyorum ben. Siz de bu şekilde yaparsanız eliniz hamura bulaşmaz. Artık elimle yoğuracağım. Üçüncü bardağımı da ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum. Kurabiye hamurumu yoğurdum güzelce. Ortalama 4 su bardağına yakın un kullandım. Hamurumuzu iki bezeye bölelim. Tezgahıma çok az un serpiştirerek bir tane bezemi alıyorum. Merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Hamurumu açtım. Bir tane kalpli kalıpla güzelce çıkartalım desenimizi. Bu yandaki parçaları da kaldıralım. Bunları tekrar değerlendireceğiz. Ağza dağılan muhteşem bir kurabiye oluyor bu tarifle. Kurabiyemizi tepsimize alalım. Tepsiye yağlamamıza gerek yok. Kurabiyemi önceden ısıtılmış 180 derece fırında hafif pembeleşene kadar pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka fırınınızı önceden ısıtın. Kurabiyelerim fırından çıktı. 5 dakika dinlendirelim. Kurabiyeler dinlenirken ben de çikolatamı benmari usulü erittim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimin üzeri beyaz ve altı pembe. Yarısını eritmiş olduğum çikolataya batırıyorum. Ve yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum. İsterseniz tamam batırabilirsiniz. Veya hiç batırmayabilirsiniz de. İsterseniz kurabiyeleri incilerle süsleyebilirsiniz. Kurabiyelerimi çikolataya batırdım ve yağlı kağıdın üzerine serdim. Bir tepsi daha var. Onu da istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir saat buzlukta donduktan sonra servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere.